Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Video Joiner ile video birleştireceğiz. İlk adım olarak Add butonuna basıyoruz. Videoyu seçeceksiniz burada. Bandicam ben atacağım bir video var da onu seçelim. Hangisi ya? Bu galiba. Bugün çektiğimiz olsun. Ve bu. Bu ondan sonra da bunu seçeceğiz. Bunu seçelim. Sonra bir daha Add butonuna basalım. Sonra da bunu seçeceğiz. Bunu açalım. Böyle. Tıkladık. İkisi de burada gelecek. Sonra burada nereye gideceğini seçiyorsunuz arkadaşlar. Select butonuna basıp. Biz masa üstüne gitsin de. Masaüstü nerede ya? Neyse. Bilgisayarın içinden nereye gitsin? Belgelerime gitsin. Tamam, belgeler. Belgelerime gitsin işte. Hani burada dosyanın formatını seçiyorsunuz. AVI, MP4 falan. Arıyorsunuz ki. Sonra Join butonuna bastığınız zaman olacak arkadaşlar. Yani. Ben video kesiyorum burada. Evet arkadaşlar, bu attı burada. Join mi diyor galiba. Pardon ya, zaten olmuştu. Kalsın, belgelerime girdiğimiz zaman o 50. Dosyanız geldi.
Merhaba arkadaşlar. Evet, olmuş.
Birleşmiş yani.
Hani olacak, ona tıklayacağım.
Bakalım.
Ama diğer videomuzu arkadaşlar normalde demiştim ki
Evet. İkinci videomuz da böyleydi. Evet. Olmuş arkadaşlar, bunu gerek yok. Bir daha join'e basmayın. Ben orada yanlışlık yaptım, kusura bakmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.